Evet arkadaşlar, biz bundan 1,5 sene önce evde hobi olarak iki takım kuşla başlamıştım. Daha sonra çoğalınca bir abimizin yanına geçtim. O da böyle, burada böyle bakıyor. Böyle kendimiz hobi amaçlı Bengal İspinozu ve bir takım Golden Finch, bir takım da Japon minyatür kumruyla kendi çapımızda hobi olarak da öyle ticari bir amacı gütmeden ufak çaplı keyif amaçlı üretim yapıyoruz. Bunu da bu ilk videom, yani geldiğim günler yaptıklarımı, işte kuşlarda gelişmeleri bazı zamanlar çekip paylaşmak istedim. Becerebileceğiz mi onu da bilmiyorum. Öyle kendi çapımızda ufak da olsa kendi kendimize bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Böyle bengallerimiz var. Çeşit, işte rengarenk. Keyifli, üretimi kolay, insanı yormayan kuş Bengal. Keyif veriyor. Ticari olarak yapmadığımız için çok fazla değeri de yok. Zaten ticari olarak da yapmıyoruz. Çok fazla parayla da, para için beslemiyoruz daha doğrusu. Böyle keyif amaçlı besliyoruz. Burada da bu sene kendi çıkarttığım yavrularım var. Salmaya saldık. Yavaştan üretim yapıyoruz. Burada da beraber yanına geçtiğim abimin kuşları var. O da Bengal ve Goldie besliyor. Şurada sakaları var. Böyle bir çift kesik boyunu var. Ufak bir dükkanda kendi kendimize böyle boş zamanlarımızı değerlendirmek amacıyla bir şeyler yapıyoruz. Artık bazı günler boş kaldıkça yani kendi yaptıklarımızı beraber nasıl yapıyoruz, nasıl ediyoruz çekmeye çalışacağım. Becerebileceğim mi onu da bilmiyorum. Kısmet artık. Yani maksat çok fazla bu işin profesyoneli ustası değiliz. Bildiğimizde iddia etmiyoruz. Sadece kendi yaptıklarımızı çekmeye çalışacağız. Hatalarımız, doğrularımız, yanlışlarımız hepsi ayrı. Tabii ki bilmediğimiz çok şey var. Sonuçta bunlar bir canlı. Yani farklı tepkiler veriyor. Farklı günlerde farklı şekilde davranıyor. Her kuş bir olmuyor. Ve kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalışacağız. İnşallah becerebiliriz. Hayırlısıyla. İyi günler.